Efendim Mehmet Güven'le konuşulmayanlarda aslında çok şey konuştuklarımızdan bir şey çıkartmak istiyorum ben. Mehmet Hocam yaklaşık on iki on üç programdır. İşte e, Hazreti Muhammed, Kur'an, Ehl-i Beyt'ten bahsederken Hazreti İsa'dan da hani e, çok saygı ve hürmetle bahsediyor. Ama ben bunun aynısını paralel olarak Hristiyan aleminde göremiyorum. Şimdi ona sormak istiyorum. Hocam siz Hazreti İsa'ya çok saygı ve hürmet ediyorsunuz ifadelerinizde, söylemlerinizde.
Tabii ki.
O da bir peygamber.
Tabii ki. Tabii ki.
Ama Hazreti Muhammed'e saygı ve hürmeti Hristiyan aleminden göremiyoruz. İncil'de, Tevrat'ta Hazreti Muhammed'in hiçbir adı geçmiyor. Neden onlarda sizin İsa'ya gösterdiğiniz ilgi yok?
Şimdi bakın, Hazreti İsa, Allahümme salli ve sellem aleyh, gene bir peygamberdir.
Evet.
Bunu herkes bilsin.
Evet.
Hazreti İsa da Allahümme salli ve sellem aleyh, Hazreti Süleyman peygamberde de bütün peygamberler Hazreti Muhammed'in ahir zamanda geleceğini söylemişlerdir.
Hazreti İsa da söylemiş.
Hazreti İsa da söylemiştir.
Evet. Bu İncil'de var mı?
Bakın, İncil'de tabii ben size sayfa göstereceğim. Ayeti de göstereceğim. Bütün kainat baksın.
Evet.
Ama İncil'de oynanmış. Şimdi bakın. Hristiyanlarda eski İncil, yeni İncil. Eski Testament, yeni Testament. Yani eski İncil, bir de yeni İncil. Yeni İncil'de oynanmıştır. Eski İncil'de işte, orijinalinde Hazreti Muhammed'i gösteriyor.
Orijinalinde diyelim.
Onlar ne derse desin, bizim bildiğimiz doğrudur. Ben size Hazreti Muhammed'den, Hazreti İsa'dan Allahümme salli ve sellem aleyh hadis getireceğim.
Evet. Evet.
Bir de kaynak vereceğim. Bazı beyefendiler çıkmış, Hazreti Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem kötülüyorlar. Yok savaşmış, baş kesmiş. Estağfurullah. Hazreti Muhammed savaşmadı. Di İslam dinini savundu. İslam alemini savundu. Kendi kendine bir savaş çıkarıp savaşmamış.
Orijinal İncil'de Hazreti Muhammed için ne diyor hocam?
Bakın. Hazreti İsa Allahümme salli ve sellem aleyh dünyaya geldiği zaman o zamanın Hazreti İsa döneminde Hahanların en büyüğü vardı. Hahanların. Adı Kayfes.
Evet.
Kayfes adında Hahoner'in başı. Tabi Hazreti İsa Allahümme salli ve sellem aleyh babasız dünyaya geldiği zaman Hazreti Meryem annemizi kötü şeylere iftira attılar. Dedi sen nasıl hamile oluyorsun da yani evlenmemişsin? Dedi bana sormayın, çocuğa sorun. Dedi nasıl karındaki bir çocuğa soracağız? Hazreti İsa sordukları zaman ne dedi? Anne ben senin yerine cevap veririm. Hazreti İsa karındayken konuşmaya başladı. Dünyaya geldiği zaman da ben bir peygamberim, ben Allah'ın kuluyum. Ben size gerçek dini imanı öğretmek gene İslam için gelmiştir. Bakın.
Hazreti İsa da İslam için gelmişti.
Tabii ki. O zaman ki hahanlar Kayfes adında o topluluğu toplanıyorlar.
Evet.
Dediler sen son peygamber misin? Dedi yok, ben son peygamber değilim. Dedi biz son peygamberi bekliyoruz.
Dedi sen o sey peygamberi gördün mü? Hazreti İsa'ya sorular. Tabi bu hadisleri hepsini kapattılar. Kendi gittikleri, nasıl bizde Emevi İslam'ı var, gerçek İslam var. Onlarda da gerçek Hristiyan dini vardır. Ve sonradan çıkardıkları Emeviler gibi başka bir yani e, sünnet, başka bir Hristiyanlık çıkardılar. Ama gerçek Hristiyanlar, gerçek olayları bilen gene biziz. Bunu herkes bilsin. Hazreti İsa'nın yolu Hazreti Muhammed'in yoludur. Hazreti Muhammed'in yolu Hazreti İsa'nın, Musa'nın, İbrahim'in yol aynıdır. Bütün peygamberler tek din, tek Allah için gelmişlerdir.
E, Hristiyanlık nasıl doğdu o zaman?
E şimdi bakın, bazıları Hazreti İsa'nın öldüğüne inanırlar, bazıları inanmazlar. Biz Hazreti İsa'nın çarmıha takıldığını kabul etmeyiz. Ve bizim kabul etmemiz bir sürü delillerimiz var, ispatlarımız var. Biz bunlara girmiyoruz. Bugün Kayfes dediği zaman peki sen son peygamberi gördün mü? Dedi evet gördüm. Dedi nasıl? Dedi çok büyük bir peygamberdir. Peki nasıl sen yani? Dedi bakın ben Hazreti İsa olarak Barnabas İncil'inde ben size ispat kaynak vereceğim. Barnabas İncil'inde bak ne diyor? Hazreti İsa Allahümme salli ve sellem aleyh. Dünyayı yarattığı zaman Allah dedi ki Hazreti İsa'ya soruyorlar. Dedi nasıl onu gördün mü? Evet gördüm dedi. Dedi peki nasıl? Dedi ben onun ayakkabının bağlarını çözmeye ve bağlamaya layık değilim.
Hazreti Muhammed'den bahsediyor.
Bak. Evet. Hazreti Muhammed'in ayakkabı bağlarını çözmem, bağlamam için ben oraya bile layık değilim.
Dönüşüm nasıl oldu o zaman hocam? İslamiyet için geldi, Hristiyanlığa döndü.
E, e şimdi nasıl Emeviler dünya, e, İslam'ı yok ettiler? İslam'ı yaymadılar. İslam'dan intikam aldılar ya. Bunlardan da aynı kişiler böyle çıkınca kendi çıkarları için. Bunu bakın.
İncil'de değiştirilince böyle.
Bakın. Bak İncil'de ne diyor? Barnabas İncil'i. Ayet doksan yedi ismi Mesiyas kitabında bak ne diyor? Ben diyor ne kadar iyiysem, Allah katında bir peygamber isem ben Hazreti Muhammed'in bağlarını çözmeye ve bağlamaya layık değilim diyor. Ondan sonra ne diyor? Hazreti Muhammed için diyor bak Allah diyor Muhammed seni çok sevdiğim için bütün kainatları cenneti yarattım. Senin hatırın için. Hazreti İsa'nın bu söyledikleri yazıyor. Tabi eski İncil'de. Hristiyanlarda en iyi eski İncil var, yeni İncil var.
Orijinalden bahsediyorum.
Orijinaldan bahsediyoruz. Çünkü bazı şeyler İncil'de değiştirilmiştir. Hatta bakın ne diyor. Hazreti Süleyman Peygamber'in şiiri ayet beş sayfa on altı.
Hazreti Muhammed'i soruyorlar. Süleyman Bey nasıl diyor? Süleyman Peygamber diyor ki Hazreti Muhammed'in ayakları parlayan, mermer gibi parlayan, gözleri nur içinde Hazreti Muhammed'i en güzel bir şekilde övüyor. Yani nasıl ışık saçıyorsa kendisi öyle saçıyordu. Bunu Hazreti Muhammed'in zikrini kapatmak için Hristiyanlar, Yahudiler hem Bibil'de hem Tevrat'ta ne yaptılar? Hazreti İsa Süleyman'a diyor, Tevrat'ta ise burada Muhammed'im diyor. Hristiyanlar, Yahudiler Hazreti Muhammed'in ismini Muhammed'in geçmediler, arkadaşım olarak yazdılar. Muhammed ismini değiştirip arkadaşım diyerek geçirdiler.
Ha, mevcut şimdiki İncil'de arkadaşım denilen yerler aslında Hazreti Muhammed.
Yahudice, Hristiyanı, İbranice, orijinal İbranice, İncil'de yazılan Muhammed'im olarak geçiyor. Hazreti Muhammed'i son peygamber göstermemek için hakkı inkar ettiler. Muhammed'in Tevrat'ta yazıyor, Zebur'da, İncil, İncil'de de yazıyor. Hazreti İsa diyor ki ben onun ayakkabı bağlarına bile bağlamaya, çözmeye layık değilim diyorsa, bazı beyefendiler çıkmış, Hristiyanlığa giriyorsunuz.
Çözmeye. Evet.
Hazreti İsa'nın söylediğine bakın. Hristiyanlığa giriyorsunuz. Yapmayın. Siz en güzel dindeyken, en güzel İslam dini benimsemişken siz nasıl dininizi, imanınızı bırakıp başka dinlere geçiyorsunuz? Benim tavsiyem İslam'a geçiniz. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ahir peygamberdir. Hazreti Hazreti Musa, İsa, Davud, Hazreti İbrahim, biz hepsini severiz. Bizim için hepsi de peygamberdir. Ama bugün Hazreti Muhammed'i küçümseyen başka milletler, eğer Hazreti İsa diyor ki, diyorsa ben onun ayakkabı bağlarını çözmeye bile layık değilsem, siz de inkar ediyorsunuz. Bakayım siz hangi sırat köprüsüne geçeceksiniz?
O zaman şunu anladım. Bütün Hristiyan alemine buradan sesleniyorsunuz.
Evet.
Peygamberinizin izinden gidin, İslamiyet'e dönün.
Tabii ki.
Sevgili izleyiciler, Alevi Kanaat Önderi Mehmet Güven diyor ki, Hristiyan alemine sesleniyor. Kendi peygamberinizin sesini ve sözünü dinleyin, onun yolundan gidin, İslamiyet'e dönün. Çünkü kendi peygamberiniz son peygamber Hazreti Muhammed'in ayakkabısının bağını çözmeye ve takmaya bile kendisini layık görmüyorsa İslamiyet ne büyük bir dindir diyor.
Evet. Ama gerçek İslamiyet bu sahtekar Emevilerin getirdiği İslam'ı değil. Bu Emevilerin getirdiği sünnet değil. Hazreti Muhammed'in, Mevlana Ali'nin, Fatıma Zahra, Hasan Hüseyin'in getirdiği İslam'a tabi olacaklar.
İnne din indallahil İslam. Rabbena amennâ bima enzelte fettebe'na resul fektibna me'iş şahidin. Hazreti Muhammed'in Ehl Beyt'in vilayetine gittiği zaman şehit olursun. Ben doğruyu konuşuyorum. Ben Hazreti İsa'yı sallallahu aleyhi küçümsemiyorum. Peygamberler Allahümme salli aleyhim cemiyen. Biz hepsini severiz. Ama tabii sizin sorunuza yönelik ne Yahudiler ne de Hristiyanlar söylemedikleri için Kayfes soruyor. Biz son peygamberi bekliyoruz. Dedi adını biliyor musun? Soruyor ya. Bunu örtbas ettiler. Dedi evet biliyorum. Adı ne dedi? Dedi gökyüzünde Ahmet, yeryüzünde Muhammed olacak. O zamanki hakanların büyüğü Kayfes dedi doğrudur biz onu bekliyoruz. Geldikten sonra onu bile kabul etmediler. Ondan sonra ne dediler Hazreti İsa'ya? O hakanlar. Evet. Dedi senin peygamber olduğunu biliyoruz. Ve hak tarafından geldiğini çok iyi biliyoruz. Ama gene biz seni kabul etmeyeceğiz. Biz seni kabul edersek senin emrin altına gireceğiz. İnsanlar şeyden yani kaynaklandı, birbirini çekememezlikten. Bile dalalete vardı, gittiler, peygamber olarak görmek istemediler. Her zaman da olan bir şeydir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Tevrat'ta da vardır, Zebur'da da vardır, Hazreti Ali'de vardır. Ben Hazreti Ali'nin Tevrat'ta, Zebur'da, İncil'de ismini bilirim. Bunu bilin. Biz yatmıyoruz. Biz konuşmuyorsak demek değil ki biz bir şey bilmiyoruz. Çok şeyler biliyoruz. Hazreti Muhammed hakkında, Fatıma Zahra hakkında, Hasan Hüseyin Mevlana Ali hakkında bir şey söyleyeceklerse ilk önce beni karşılarında görürler. Bunu herkes bilsin. Kimse dil uzatmasın. Oku, araştır, öğren, ondan sonra karşıma gel. Ben bunları iddia ediyorum, sen bunun aksini göster bakayım. Barnabas'ın İncil'inde yazıyor. Ben Aleviyim, Aleviyini de iftihar ediyorum. Demek değil ki Aleviler yatıyor. Biz bir şey bilmiyoruz, ses çıkarmıyoruz. Ama milleti biz seyrediyoruz. Ama hak hukuka geldiği zaman sorarsan ben hakkı konuşurum. Sen hesabına gider gitmez umurumda bile değil.